Gelelim şekilce benzer ama yine farklı sesleri nokta gelince veren harflere. Bakın arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Noktalar işin içine girince bakın neler değişiyor. Hemen gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Bu benim cim harfim. Yani bana C, C sesini verir. Bu benim çim harfim. Yani bana Ç sesini verir. Bu benim H harfim. Yani bana H sesini verir. Bu benim H harfim. Yani bana yine H sesini verir. Bakın. Şimdi diyeceksiniz ki ama bazen bu harfler farklı şekilde gelebilir. Bakın arkadaşlar. Bu harflerin bazen başta ve ortada yazılı şekilleri aynen tam olarak sildiğim şekilde. Şu şekilde kalır. Bakın kuyruklarını sildim, başları kaldı. İşte bu onların kısaltılmış halleridir. Demek ki bakın tekrar bakıyorum. Bu benim tek noktalı, altında tek nokta olan hangi harfim? Cim harfim. Bana C sesini veriyor. Altında üç nokta var. Ne yapıyor? Çağla'nın Ç'sini veriyor. Çim harfi. Altında üstünde hiç nokta yok. Bu vatandaş biraz fakir bir vatandaş. H sesi bana H sesini veriyor. Bakın bu ise üstünde bir nokta var. Ne yapıyor? H sesi. Dikkat etmeniz gereken bu. C ve Ç yazımlarının noktaları altta. H'lerin üzeri ise noktaları üsttedir arkadaşlar.